Mi sevgili dostlar? 14 gün uzayda kalacak bu arkadaşımız. Adana İncirlik üssünde nedense İncirlik Amerika üssünde çalışan, son olarak görev yapan bir arkadaşımızmış bu. İşte 60 tane başvuru olmuş da onların içinden böyle çok ince elemelerle seçilmiş. Neyse. Şimdi bu sadece gidip de böyle pencereden 14 gün boyunca bakmayacak ama deniyor. 13 tane, yani neredeyse gün başına bir gün gidiş dönüş sayın olmaz. 13 gün kaldı. 13 gün boyunca her gün bilimsel deney yapacakmış bu. Yarbay. Harp Akademisi, Harp Okulu'ndan mezun. İşte Harp Akademisi'nden mezun. Tamam, mühendislik eğitimi almış. Onlara böyle askerlere böyle bir mühendislik eğitimi aldırma şeyi vardı eskiden TSK'nın. Olabilir. Olmuştur. Tamam, bir şey demiyoruz. Artık nerede aldırdıysa. Daha sonra ama bakıyoruz kariyerine, çok da fazla bilimsel çalışmalar yok. İşte Hava Kuvvetleri'nde işte bir takım pilotluk yapıyor. Türk Hava Yolları'nda pilotluk yapmış. Orada falan. Yanlış hatırlamıyorsam. Çeşitli. Ya, kariyerini küçümsemiyorum. Çok güzel bir kariyeri olabilir bu arkadaşımızın. Kesinlikle yani niye küçümseyeyim kariyerini? Kıskandığım hele hiç yok. Benim değil uzaya, buradan şimdi yakında haftaya İran'a gideceğim. İran'a gitmek istemiyorum ben yani. Ne uzayı lan? Ne uzayı? İran şurada komşu ülke. Bıktım usandım. Biliyorsunuz ben 2019 yılında beddua etmiş bir arkadaşınızım ya. Bütün uçaklar yere insin, bütün havaalanları kapansın. Bir yılda 22 defa İsviçre'ye gidince, 3 defa Amerika'ya gidince, aylarca evimden uzak kalınca beddua ettim ve Covid patladı ondan sonra. Covid patladı ya. Ha, yani ben hiç öyle uzaya muzaya gitme meraklısı değilim. Ya ben şurada Görükle'deyim. Görükle şuradaki Trio alışveriş merkezine gitmek istemiyorum. İstanbul'da yaşadım kaç yıl, Kadıköy'e gitmek istemiyordum ya. Allah ben yani evimde oturayım ben. Benim hiç öyle bir derdim yok. Neyse işte bu arkadaşımızın kariyeriyle ilgili bir sıkıntımız yok. Ama şimdi uzaya gönderiyorsun ve bundan 13 tane bilimsel deney istiyorsun. Olay şeye dönmüş ya. Ya hazır gitmişken biz bu bilimsel deneyleri de yaparsın sen ya. Okumuş adamsın, zeki adamsın, asker adamsın sen. Asker her şeyi yapar demişler. Tamam mı? Bak şimdi. Ne gibi deneyler? Ne gibi deneyler? Şimdi şuradan bakacağım, kusura bakmayın, onları akılda tutmama olanak yok. Böyle profesyonel YouTuber'lar, arkasında prodüksiyon olan YouTuber'lar gibi böyle önümden prompter bilmem ne yazıları geçmiyor. Tamamen doğaçlama yapıyoruz biz videolarımızı. Zaten bizim videolarımızın doğallığı, ırmak video olmasının özelliği oradan geliyor. Neymiş bakalım şimdi.
13 deney, 14 gün. He. Şimdi evet. TÜBİTAK. Bir tanesi TÜBİTAK tarafından sipariş edilmiş bu deney. Tamam, şimdi bakın. Ya Türkiye'nin ne kadar bilimsel bir ülke olduğunu şimdi hayretler içinde kalacaksınız bak şimdi. Demiş ki Uyna deneyi ile yüksek sıcaklıklara dayanıklı, tamam mı? Yüksek mukavemette alaşımların üretilmesi çalışması. Tamam mı? Şimdi bak. Kibo modülünde bulunan elf kullanılarak, bak şimdi bak. Ya şey gibi, Nebati'nin konuşmasına benziyor bakın. Ben bilim insanıyım. Mühendisim, fen lisesinde okudum. Bilimi yakından takip ederim. Falan böyle yazmışlar bunu. Anadolu Ajansı'nın sitesinden okuyorum bu arada. Anadolu Ajansı. Elf kullanmışlar. Bak elf kullanmışlar. Gerçekleştirilecek. Elf kullanılarak gerçekleştirilecek. Ergitme ve katılaşma prosesleri sırasında, tamam mı? Termofiziksel ve kristal büyümesi gibi özellikler üzerinde nedense yerçekimsiz ortamın etkileri araştırılacak. Ha bak şimdi. Lan böyle bir deneyim herhangi bir yarbayın yapması mümkün mü ya? Bir askerin yapması mümkün mü? Ve TÜBİTAK'ta da bu deneyi yapacak kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Yeni TÜBİTAK'ta ve eski TÜBİTAK değil. Götlerinden element uydurmuşlar arkadaş. Bu bir nolu deneyimiz. Götten element uydurulmuş bir deney bu. Ya böyle bir şeyler, bunu biraz daha böyle şey yapabiliriz. Yani gerçeklere uygun bir hale getirebiliriz bu araştırmayı. Tamam mı? Bunu rahatlıkla zaten yeryüzünde yaparsın. Bunun için uzaya gitmene hiç gerek yok. Ya yer çekimsiz ortamı zaten dünyada da yaratıyorsun kardeşim ya. Senin ne işin var bu deneyi yapmak için uzaya gitmeye ne gerek var? Ha şimdi. Merak etmeyin, daha da renklenecek şimdi bu deneyler. İkinci deneyimiz yine TÜBİTAK tarafından MAM, şu Gebze'deki MAM. İkinci proje bu da TÜBİTAK tarafından G-metal deneyi kimyasal tepkimesiz koşullarda, tamam mı? Katı parçacıklarla akışkan ortamı arasında homojen bir karışımın oluşturulmasına yer çekimin ne etkisi var araştırılacak. Tamam mı? Böylece uzay araçlarının itki sistemlerinin daha verimli hale getirilmesi sağlanacak. Lan sen kaç tane uzay aracı yaptın lan? Sen kaç tane uzay aracı yaptın? Bre, TÜBİTAK. Sen uzay aracın SpaceX'in roketiyle gidiyorsun lan. SpaceX'in roketiyle gidiyorsun uzaya. O uzay aracının verimini arttırmak için ondan sonra tepkimesiz koşullarda katı parçacık ortam bilmem ne falan homojen karışık yer çekim. Yine doldurmuşlar, ala mula etmişler. Bizi kekliyorlar. Ha, TÜBİTAK böyle şerefsiz bir kurum haline geldi. Eskiden de öyleydi. İnanın bana, benim öğrencilik yıllarımda da.